Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte PUBG'nin ikinci bölümüne karşınızdayım. Birinci bölümünü seyretmeler şuralara bir yerlere kartları bırakırım, oradan seyredebilir. Geçen sefer bayağı bir zorlanmıştır. Her yerde adamlar vardı çünkü. Nereye insem adam iniyordu. Bu sefer biraz daha kaliteli bir yere inmemiz lazım. Hemen ölmemeye çalışacağım. Ve hızlıca güçlenmeye çalışacağım bu arada tek başıma. Sakin bir yer bulmam gerekiyor o yüzden. Küçük böyle bir ev filan bulsak. Ve uçaktan uzak bir yerde, yani uçağın gidiş yerinden daha uzakta bir yer bulmam gerekiyor. Uçağın rotasında daha uzakta olacak. Şu anda ilerliyorum ama haritadan bir bakayım. Şu kısımlara doğru gitsem daha iyi bence. Şu köprünün olduğu yer var ya, tam şurada bir tane ev var. Oraya gitsem daha iyi. En azından sakin sakin kafamızı dinleriz. Orada da gelişmiş oluruz yani. Tamam, şu anda aynı yere vardık. Tam şurasıymış dediğim yer. Ulan buraya da adam inmez herhalde. Aa, şurada araba da var. Çalışıyor mu acaba? Çevremde adam yok değil mi lan? O tam ileride bir adam var. Ama o buraya geleceğini düşünmüyorum. O buraya gelmez. Hemen şu şekilde. Tamam, şu anda inişimizi yaptık. Takla atarak indik. Şimdi. Öncelikle şuradan bir kendime zırh alayım. Oha, 8x bulduk direkt. Şanslıyız. Katlı kalkan gerek yok ya, sanmıyorum yani. Gerek olacağını düşünmüyorum. Şöyle bir tane Uzi de lazım ya. Silahımız yok çünkü Uzi'ye kaldık ya. Ay, şurada UMP var. UMP ne? Holografik görüş var. Adam var. Gelme. Lan hayır. Aa, mermim bitti. Kaç kaç kaç. Run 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 run. Bas bas bas. Kaç, şuradaki eve koş. Allah kahretmesin ya. Şu an tekrar başladım. Az önce bir cephane sıkıntısı yaşadım. O yüzden öldüm. Yoksa ben onun işini bitirmiştim yani. O kaçarken filan bayağı bir kayıp yaşadım orada. Can kaybı yaşadım. Adam beni vurdu hep. Ve o yüzden öldüm. Ama şimdi biraz daha cephanemin iyi olması gerekiyor. Ulan kendimi geliştirmem gerekiyor burada ya. Burada kendimi geliştireceğim yani. Düzgün bir yere atlayacağım. Şu an uçakta atlanma sayısına da bakıyorum da. Şu an millet bu tarafa daha çok ilgisi var yani. Şu an bu bölgelerde daha fazlalar. Hem alanın içinde olmaya çalışacağım. Alanın içinde olamazsam da daha güvenli bir bölge bakacağım kendime. Ulan buradan da atlasam herhalde bir şey olmaz artık ya.
Şimdi şuradan nereye gidelim? Terminalin oradayız şu anda. Şu dere kısımları daha güvenli sanki. Şu dere mi? Deniz işte, göl, dere, nehir. Nehir kısımları daha güvenli gibi duruyor. O kısımlara gideceğim ya. Orada bir ev falan bulurum zaten ben rahat rahat. Aa, buldum bile. Tamam, şu anda bir iniş yapalım. Biraz daha güvenli geldi nedense burası. Bakayım çevreme adam var mı? Ta ilerideler. Bir tanesi buraya geliyor sandım, gelmiyormuş, tamam. Gelmezlerse okeyiz. Gelmezlerse işimize bakarız biz buradan. Zaten kimseyle şu anda bir işim olmayacak. Güçleneyim, ondan sonra zaten sataşırım millete. SKS'miz var. 60 mermi çıkarttım SKS'ye. M416'm da var. Şanslı başladık. Bu sefer daha şanslıyız. En azından diğeri gibi UMP almadık. Ayak sesi mi duydum ben? Tam ayak sesi duyduğumu sanmışım ama duymamışım ya. Duyduğumu sandım. Ne diyorum lan ben? Az önce ayak sesi duyduğumu sandım. Ama ayak sesi falan yok. Şimdi polis yeleğim var zaten. AK-47 mermisi lazım. SKS bir tane hem SKS dürbün falan takarız. Şu an SKS'de dürbün yok. Arkada evler var. Bir oraya gidip bakacağım. Ay, şurada M416 mermisi var. Hadi be. Hem alan vermedi hem de çanta lazım. Neyse, alanın fazla dışında değiliz. Direkt girebileceğimiz bir yer ne de olsun. Sıkıntı yok o yüzden. Bize çanta lazım ya. Çanta nerede? Allah kahretmesin, çanta yok. En gerekli malzeme şu anda burada yok ya. Her şey var, bir çanta yok. Çatışma sesleri de duyuyorum hafiften şöyle. Aa. Dürbün. Lazer. Bu ne? 4x, tamam. Bir tane de şöyle. Okey. Çok kötü bir şey oldu az önce ve şu an taktiksel paket. Yani şimdi taktiksel paketi alsak. Yani bununla yer mi değiştiriyor? Gerek yok ya. Gerek yok. Bırakmayacağım. Dur bekle, ne yaptım lan ben? SKS nerede? Bir saniye, SKS nerede? Ha, bunun içindeymiş. Tamam lan, alalım bunu. Dur, taktiksel paketin içinde. Bu taktiksel paket işini ben çözemedim. Neyse, bırak bunu ya. İstemiyorum ben bunu.
Nerede SKS? Bunun içinde kaldı. <laughs> Çok tuhaf. Olayı çözmeye çalışıyorum şu anda. Neyse. Şunu alalım buradan, hemen tüyelim ya biz. Direkt gidek yani buradan. Sıkıntı çünkü burası şu anda. Ne aldık şu anda? Elimizde ne var bizim? MK Mutant 47. Gayet güzel bir silah. Ben seviyorum zaten MK 47 Mutant'ı. Sevdiğim silahların arasından bir tanesini aldım şu anda. Şöyle direkt uzayalım buradan. Zaten şu an 4x falan da var. Her şeyde okeyiz. Şöyle bir etrafa bakalım. İleride bir araba gördüm. Bu ara alanın gelmesine 1 dakika 25 saniye var. Alan gelmeden direkt karşıya falan geçeceğim. Kafayı da sakladık. İleride çatışmalar var. Şöyle hafiften yürü lan. Şöyle ha. Aa. Şöyle ağacın arkasına koş koş koş. Allah'ım ya. Şu anda Miramar'dayım. <laughs> Az önce yine şanslı uğradım. Açıkta kaldım. Adam direkt beni vurdu. Kendimizi açığa bırakmamamız lazım. O yüzden dikkatli olacağım. Kendimi açığa vermemeye çalışacağım. İlkte bir envanter sıkıntısı yaşadım. Sonra gittim açıkta kaldım. Adam direkt beni vurdu. Şimdi artık dersimizi aldığımıza göre daha dikkatli hareket edebilirim. Şu anda çölün neresindeyiz lan biz? Monte No Evo. Oraya gitmem. Orası biraz sıkıntılı bir yere benziyor. Biraz da şu kısımlara mı gitsem diye düşünüyorum. Şu. Oğlum biz bu kısımlara gidelim ya. Bu kısımlara gidelim daha iyi yani. Buradan düz gitsek okeyiz. Ama yetişemeyeceğiz herhalde oraya. Tam şu ortalarda falan kalacağız. Öyle olacak yani. Aynen öyle oldu. Ulan evsiz kalmayak. Dur bekle bakayım. Ha, orada ev yokmuş. Evler burada. Oğlum buraya da gelmeyin ya. Gelmezsiniz herhalde. Gelmiyorlar, tamam. Buraya da gelecekler sandım ya. Tamam, şu anda atlayışımızı yaptık. Şöyle hemen kapıyı açalım. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Adam görürse işkillenmesin burada olduğumuza. Bu ne? Dürbün mü? Ağır dikçik 4x dürbün. Tamam. 4x dürbünümüzde M4A1 mi? M16A4. M4A1 değil miydi lan bu?
Şimdi şunları şu şekilde ayarlayalım. Ha. M4A1 daha şey M200 neydi lan, hepsinin adını unuttum. M416'ya 4X takacağız. M416 kullanacağım. Hatta M16A4'ü bıraksak da olur yani. Hatta şöyle bırak yani. Kullanmayacağım zaten o silah. Zaten sevmiyorum o silah. Diğer olan silah fazla hoşuma gitmiyor. Keleş var. Keleş de alalım. Ondan sonra şöyle hemen yenile şunun mermisini. Bir tane kask var. Kask alalım. Yenile kaskı. Ondan sonra ne var burada? Bunu al. Bunu da al. Şuradan bir tane dürbün holografik. Holografik. Tamam, okey. Dilim yatmadı da ilk başta. Şimdi oldu. Şimdi kabzayı bırakalım. Kabzayı neden aldım ki ben zaten? Şimdi şöyle hemen devam. Silahımız falan gayet iyi. Çantamız var. Silahımız var. Hemen şöyle mermiyi yenileyelim. Mermi konusunda gayet iyi durumdayız. Yani M4A1'in mermisi falan gayet iyi durumda. Bu arada alan dışı kalmışız. Alana da bayağı bir var. Alana doğru koşacağım direkt. Önüme de adam çıkarsa vururuz artık. Yani belki o bizi vurur, bilmiyorum. Yani birbirimizi vururuz. Olan ne olur yani. Direkt hemen şöyle bir alana koşayım ben. Şurada şu evi önce bir kontrol edeceğim ama. O evde birileri olma ihtimali var. Uzaktan uzaktan böyle bakacağım. Kendimi de açığa vermemem lazım. Dağların arkasına. Dağların arkasına saklanacağız. Görev bu yani şu anda. Hafiften böyle dağların arkasından arkasından evin oraya doğru bir bakış atacağız. Zaten direkt M4A1'i kullan şey neydi lan? M416'yı kullanacağım. Aynen M416'yı kullanacağım. Silah isimlerini ezberlemek biraz zor olacak ama olsun. M416 ile hafiften şöyle bir bakayım da. Ev kapısı falan açık değil. Burada kimse yok ya. Burası boş herhalde. Burası boş da o karşı tarafta birinin olacağını düşünüyorum. Ben hatta inşallah yoldan araba falan buluruz ve araba geçiyor ya. Kısmetimiz ayağımıza geldi. Durdu. Dur lan, bizi al bari. Adam kaçıyor ya. Araba kullanmaya mı geldim buraya? Alanın gelmesine 2,5 dakika var. Ben varırım oraya. Sıkıntı yok. Kaçtı salak herif. Ben olsam hayatta kaçmazdım. O yüzden de ölüyorum zaten sürekli. Arkamdan adam falan gelmiyor değil mi la? He, gelmiyormuş, tamam. Adam geliyor sanıyorum her seferinde ya. Ulan bari arabayı bıraksaydın ya.
İleride bir şey gördüm ama. İleride araba var. Ve şu an açıktayız biz. Bulsalar yardırırlar bize direkt mermileri. İçimizden geçerler ki bizim şu anda. Ulan bizim bir yere girmemiz lazım. Nereye gireceğiz cidden biz? Buradan mı geçeceğim? Buradan geçemem ki zaten. Neyse. İnşallah ateş ettiğimiz adam geri dönmeye falan kalkışmaz. Neyse şu an kamufle olduk zaten dağların oraya. Dağların oraya kamufle olduğumuz için bir şey olacağını sanmıyorum. Ulan bu çalışıyor mu? Çalışmıyormuş. İleride bir tane araba var. O çalışıyor zaten, şu an alana doğru koşuyor. Bir dakika falan var. Bir dakikaya yakın işte. Bir dakika 10 saniyemiz var şu an alanın gelmesine. Bir dakika 10 saniye ben oraya rahat rahat koşarım ya. Ondan sonra arabaya biner uçarız orada. Şu anda adamı gördüm orada, bakın şu anda. Bak arabayı aldı gidiyor. Zigzaglı da gidiyor. Adam zigzaglı gitti ateş ettiğimi görünce. Ama bu adam salak ama bu adamı alırız. Bu adam bizim önümüze çıkarsa biz bu adamı yeriz. Şerefsiz arabamı da aldı ya. Ben o arabayı alacaktım, hayalim vardı lan. Hiç elimden silah düşünmüyorum, ne olur ne olmaz. Bir anda adam önümüze çıkar. O yüzden hiç silahı bırakmadan direkt devam edeceğim. O ne oğlum? Alanmış galiba. Aa, alana geldik zaten şu anda. 8 saniye var la. Tam alanın girişinde var şu an çatışma zaten. Sağ taraftan geliyor çatışma sesleri. Kendimizi defansa alacağız. Bizim görevimiz o ya. Kendimizi defansa alacağız. Gelen olursa vuracağız. Kendimizi güçlendirmeye bakacağız. Şu an alan gelmesine... Tamam girdik girdik. Şu an alandayız. Tamam. Oldu. Şöyle. Neredeyim lan ben şu anda? Tam olarak neredeyiz biz? Oo. San Martin'e doğru gidiyoruz. San Martin de biraz riskli bir bölgeydi herhalde. Çünkü büyük bir şehir. Büyük şehirde çok fazla insan olur. O yüzden çok daha dikkatli olmalıyız. Şöyle hemen yukarı çıkacağım. Yukarıdan aşağı bakacağım San Martin'e. Orası San Martin oluyor değil mi lan? Bir saniye dur dur dur. San Martin evet. Şurası San Martin. Hemen şöyle göstereyim. Ama adam filan gelmiyor değil mi lan? Evet geliyor.
Oğlum yakalayamıyorum ki seni. Çok hızlı lan. Gerizekalı. Şeye gitti o. Bayağı bir uzağa gitti ya. Ve alan dışı şu anda. Neyse biz olayımıza devam edelim. O adam buraya doğru gelecek zaten. O adam buraya kesin gelecek. Çünkü alan dışı yani. Adam başka nereye gidebilir ki? Ulan bir de arkamızdan dolaşmasın o adam. Ondan korkuyorum bir yandan da. Maşallah herkes araba almış. Bir şeyler almış ya. Durdu. Tamam, mermi sıkıntısı yaşamıyoruz şu anda. Mermimiz falan var. Al mermi silah elini. Görmesin o adam bizi. Tam şuradan geliyor. Yukarıdan gelecek o. Aba baba baba orada. Orada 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 gördün mü? Bak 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 bak. Tam şurada gördüm şu anda o adamı. Geliyor geliyor geliyor. Gelme gelme gel. Dur dur dur. Vurdum bayağı adamı da. Vurdum mu lan ben o adamı? Vurdum diyorum da vurmadım herhalde. Koş koş koş, adam gitmeden bas. Geri zekalı, niye gidiyorsun? Ne güzel çatışmaya girmişiz. Kaçtı adam ya. Korkup ya. Korkak ya. Korkup kaç kaç. Şey. Korkup kaçtı. Korkak adam korkup kaçtı, bu kadar. Şuradan bir şey geçiyordu. Az önce onu gördüm herhalde. Bana mı yanlış geldi? Yok, geçmiyormuş. Tamam. Tam şuradaydı lan. Ateş etsem görürdü ama beni ya. Belki de adam yüksek rütbeydi. O yüzden bir ses çıkartmadım ama. Dur bekle. Ha ha ha. Tamam, şu anda okeyiz. Ulan. Allah kahretmesin, ne yaptın lan? Aa, adamda kar 98 varmış. Allah bilir buna 8x de vardır. Bir kere sen beni nasıl gördün? Oho. Ya bu kadar şanssızlık olmaz ya. Bir adamda kar 98 var. Diğer adamda mermim bitiyor. Diğer adamda açıkta kalıyorum. Adamların eline koz veriyoruz bir sürü ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir video. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı, video destek olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.